Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 13 Şubat Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Beklenen ABD enflasyonu açıklandı. Buna göre ABD'de yıllık enflasyon %2.9 beklenirken %3 ile beklentileri aştı. Yıllık çekirdek enflasyonsa %3.1'lik tahmine karşılık %3.3 artış gösterdi. Aylık çekirdek enflasyon da %0.3 artış tahmin edilirken %0.4 arttı. Enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde gelmesi kripto paralarda kısa süren sert bir düşüş getirse de toparlanma hızlı oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından yaptığı açıklamada faiz oranlarının düşürülmesi gerektiğini söyledi. Bu konuda bir süredir Fed'e baskı yapan Trump, düşük faiz oranları gelecek olan gümrük vergileriyle birlikte uygulanabilir dedi. Fed'in bir sonraki faiz kararı Mart ayında. Merkez Bankası'nın faizi sabit tutması beklenirken karar 19 Mart'ta açıklanacak. Kripto para borsası OKEx'in Pi Network'ü listeleme kararı tartışmalara yol açtı. Bir kesim projenin meşrutiyeti konusunda çeşitli kuşkular bulundurduğunu öne sürdü. OKEx'in listeleme kararının ardından gözler diğer borsalara çevrilirken Bitget'te listeleyeceğini ilan etti. Bybit ise listeleme ihtimaline kapıyı kapattı. Bybit CEO'su Ben Zhou, birçok kişinin Pi'yi listeleyip listelemeyeceklerini sorduğunu belirterek ben uzak duracağım, teşekkürler dedi. Fed Başkanı Jerome Powell, Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi oturumunda konuştu. Powell, Trump'ın istifa etmesini talep etse bile geri adım atmayacağı düşüncesinde bir değişiklik olmadığını söyledi. Fed Başkanı, şimdilik para politikasını kısıtlayıcı tutmak istiyoruz derken kriptoya da değindi. Powell, kripto ile ilgili faaliyetlerin birçoğu gayet iyi şekilde bankalar tarafından da yürütülebilir. Bu konuda bankaların önünü kesmek istemiyoruz şeklinde konuştu. Arbitrum'un geliştirici şirketi Offchain Labs, Arbitrum'da BoLD protokolünü hayata geçirdiğini duyurdu. BoLD protokolü, ikinci katman zincirlerinde izin gerektirmeyen doğrulamaya olanak tanıyacak ve böylece herkes doğrulama sürecine katılabilecek. Güncellemenin ağın merkeziyetsizliği ve güvenliğini geliştirmesi hedefleniyor. ABD Başkanı Donald Trump, kripto paralar içinde kritik bir kurum olan CFTC'nin başkanlığı için Brian Quintenz'i seçti. Quintenz ismi resmi olarak Trump tarafından henüz açıklanmadı ancak Beyaz Saray'dan gönderilen belgelerde yer aldı. Quintenz, kripto yatırımlarıyla bilinen A16Z şirketinin yöneticilerinden biriydi. Trump'ın ilk başkanlık döneminde aynı kurumda komisyon üyesi olarak görev yapmıştı. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.